Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda dondurma tadında çok lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve kanalıma abone olmanızı öneriyorum ve hemen tarife geçiyorum. İlk olarak tatlının içerisine katacağım çilekleri önce yıkadım. Sonra da şöyle küp küp doğruyorum. Burada büyük bir kase kadar çilek kullandım. Meyve miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Az veya çok olabilir. Daha sonra da üç veya dört tane kadar da kiviyi küp küp doğruyorum. Ve kiviyi de bu şekilde hazırlıyorum. Bu tatlı için ben çilek ve kivi kullandım. Tabii ki farklı meyveler de kullanılabilir. Daha sonra ise iki paket krem şantiyi şöyle çırpma kabımın içerisine alıyorum. Ve içerisine bir su bardağı kadar soğuk süt döküyorum. Ve krem şantiyi önce düşük ayarda, daha sonra yüksek ayarda çırpıyorum. Hazırladığım krem şantinin içerisine önce çilekleri, daha sonra da kivileri ekliyorum. Ve daha sonrasında ise bir buçuk paket kadar pötibör bisküvi ekleyeceğim. Bisküvileri şöyle elimle ufalıyorum ve o şekilde ekliyorum. Ve eklemiş olduğum malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Burada karıştırırken çok ezmeden ama hepsinin birbirine karışmasını sağlayalım. Ben meyve olarak taze meyveler kullandım. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz ve kuru meyvelerle de bu tatlıyı yapabilirsiniz. Kuru üzüm, kuru kayısı ve kuru incirle de son derece lezzetli oluyor. İçerisine dilerseniz ceviz, fındık veya fıstık da ekleyebilirsiniz. Onlar da gerçekten çok lezzetli yapıyor. Ve içerisine iki avuç kadar damla çikolata döküyorum. Dilerseniz karıştırabilirsiniz, dilerseniz de bu şekilde kalabilir. Ve sonra şöyle bir e, kek kalıbının içerisine önce streç film alıyorum. Ve daha sonra da hazırladığım tatlıyı kalıbın içerisine güzel bir şekilde seriyorum. Burada e, biraz bastıralım ki kalıbın şekli çıksın ve daha böyle düzgün bir görüntü oluşsun diye şöyle kaşığın arkasıyla düzgün bir şekilde hem bastırıyorum hem de düzeltiyorum.
Etrafında kalan streç filmi kapatıyorum ve ekstra streç film ekliyorum. Üzerini tamamen streç filmle kapatıyorum. Ve kapatırken de yine tekrardan bu şekilde bastırıyorum. Güzel bir şekil olsun diye. Ben böyle iki tane kalıba ayırdım. Dondurucuya alacağım şimdi tatlıları. Ama dilerseniz bu ölçülerle büyük bir borcamın içerisine dökebilirsiniz. Dondurucuda o şekilde saklayabilirsiniz. Ve e, servis yapmadan bir saat önce çıkartıp üzerine çikolata sos dökebilirsiniz. Ben şimdi hazırlamış olduğum tatlıları dondurucuya alıyorum ve bir gece kadar dondurucuda bekletiyorum. Bir gece dondurucuda beklettim. Ben şimdi bir tane kalıbı çıkardım. Diğerini ise daha sonrası için ayırdım. Şimdi önce şöyle streç filmlerini açıyorum ve ters çeviriyorum. Yaklaşık on dakika kadar bekliyorum. Bekledikten sonra hemen çözülüyor zaten. Ve daha sonra kalıptan çıkartıyorum. Ve üzerine ben şöyle süslemek açısından damla çikolata gezdiriyorum. Normalde bu tatlıya çikolata sos veya meyve sosu dökebilirsiniz. Gerçekten o şekilde çok lezzetli oluyor. Ama ben bu sefer bu şekilde meyvelerle ve çikolatayla süslemek istedim. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Servis yapmadan bir saat önce dondurucudan çıkartıp istediğiniz gibi süsleyin veya çikolata sosla servis edin. Gerçekten dondurma tadında çok lezzetli. Benim yıllardır yaptığım, özellikle Ramazan'da çok sık tükettiğimiz tatlı tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım tatlıyı da beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.